Sevgili dostlar selam. İngilizlerin bilmenizi istemediği yerler <laughs> bölümünde artık biraz clickbait olmaya başladı gerçekten başlıklarım. Çünkü başka türlü izlenmiyor ve bazı içeriklerin, gerçekten güzel içeriklerin kaynadığını fark ettim. Bu içeriklerden olmayabilir bu arada ama böyle bir hafta sonu etkinliğimiz yine bir bakery, yani fırın, yani ne? Pastane <laughs> deneyimliyoruz. Bu bakery'nin benim Türkçeleştirmemdeki problemi nedir bilemedim, çözemedim. Neyse Gözdeciğim, nasılsın?
İyi.
Keyifli pazarlar. Yine üşengeçlik yapıp arabamıza geldik. Neredeyiz? Mekan neresi?
Pophams.
Pophams. Peki Pophams nerede?
London Fields.
London Fields. Şehirde bir tane daha varmış. İki şubesi olan yerlerden bir tanesi. Arkadaşlarımız bize öğretti. Biz de fırsat buldukça kaçmaya çalışıyoruz. Yani böyle bir hafta sonu bir kaçamağımız oluyor mutlaka hamur işleri konusunda. Buranın da hamur işlerini nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ama böyle hamur kıvırmaları mı diyeyim ona, hani swirl ya da bir takım rollar gibi tanımlayabilirim herhalde onu. Şimdi gittiğimizde zaten görürüz neler yiyeceğimizi. Lezzetleri genelde beğenmiştik. Yine puanlayacağız. Hava şahane. Bence güzel bir açılış oldu. Güzel konuştum sanki. Evet, London Fields güzel bir bölge olmaya başladı. Yani son 5 senedir falan çok tatlı bir yer olarak herkes tarafından tercih ediliyor. Pophams, bak yine kuyruk var abi. Mekan burası. Bu arada neler yiyeceğimizin orada menü gibi tek tek displayleri var aslında. Oradan da görebilirsiniz neler olduğunu menüde. Tam yanımızdan uçan kuş bizi korkuttu.
Kuş kalktı.
Servis ettikleri tabaklar, çanaklar da güzel gerçekten. Ve şöyle de bir seramik atölyesi değil de satışta yaptıkları bir yer gibi burayı da açmışlar. Burada da o ekipmanları, o malzemeleri, yani size servis ettikleri malzemeleri falan satın alabiliyorsunuz. Hoş, hoş bir girişim. Bu arada sadece kahvaltılık değil de böyle bir lunch menüsü de varmış. Onu da göstereyim size. Bir arada onu denemek için gelinebilir aslında böyle bir. Aslında öğle saatlerindeyiz yani.
Evet.
Ne versen yerim. Sen öğle saatlerinde böyle hamburger, pizza bilmem ne ağır şeyler yiyebilenlerden misin? Yani bunu sana benim soruyor olmam anlamsız da biliyorum yani bu sorunun cevabını. Ama öylesine yani. Maksat kısa bir video olacak, onu biraz dolduralım.
Ya yerim ama tercih etmiyorum galiba. Ama burada daha çok alıştım o tip şeylere. Ya bir de bir önceki gün hani alkol malkol bir şey varsa hani onunla günü açabilirim ama yani hiç tercih edeceğim bir şey olmaz yani.
Evet. Benim tercih edeceğim bir şey de olur ya. Ben severim öyle pisleşmeyi.
Ya arada tabii ki yani ama daha böyle fresh bir şeylerle hani günü açmayı tercih ediyorum galiba. Mesela simit.
Bayağı fresh, evet.
Güzel gözüküyor. Denemediğimiz şeyler var. Şu ikisini denemedik. Bu bizim için klasik bir şey. Bu ne? Bacon and maple. Maple şurup, akçaağaç şurubu da dökülmüş. Böyle bir hamur kıvırması dediğim gibi. Toplamda ne kadar ödedik Gözde?
25-60.
25-60. Aslında bir tık pahalı denebilir ama değer tamamen. Mesela sırf şu 6,5 falan olması lazım. Böyle 6-6 topla topla gidiyor zaten. Vaziyet bu. Bize afiyet. Bu hamur son derece başarılı bir hamur gerçekten. İlk yediğimizde de çok etkilenmiştik. Çıtır çıtır bir hamur. Tam ortadan ikiye böldüm paylaşabilelim diye.
<laughs> Ne sağlık canım.
Afiyet olsun. Tabak çanaklar da çok zevkli gerçekten. Ben bir portakal da söyledim kendime. Kahvesi de güzel. Bir parça aslında ekşi kahve cinslerinden olduğunu söyleyebilirim. O ekşi kahveleri ben çok sevmiyorum ama bu güzel örneklerinden bir tanesi diyebilirim. Kahvesi de güzel. Nasıl?
Güzel. Hemen cheese de güzel. Bunu iyi ki almışız bence.
Evet, bir tuzlu bir şey lazımdı.
Çünkü evet. Maple unutmuştum ben yani.
Çok başarılı gerçekten. Bu klasiği herhalde ya. Muhtemelen en böyle imza ürünü bu olduğunu söyleyebilirim. Hemen hemen her adisyonda birer tane bundan vardır muhtemelen. Ya insanlar paylaşıyor ya da herkes kendi için bir tane mutlaka yiyor bundan gibi düşünüyorum. Gözü hemen yanda da araba yıkama var ya. Londra'da nadir olan bir şey. Arabayı mı yıkatsak acaba?
Elle yıkamam ben.
Elle yıkama bak. Bir de şu hemen cheese deneyeceğim. Bu ilk kez deneyeceğiniz bir ürün. Gözde sevdi. Evet, çok başarılı. Yine hamur çok güzel. Porsiyon büyüklüğü de aslında doygun. Yani hamurlar böyle hani pahalı diyoruz belki ama aslında hamurların büyüklüğüyle kıyasladığınızda fiyatlar yine normalleşiyor. Son olarak da şunu ben denedim zaten, gerçekten güzel. Ama biraz bahsedeyim. Şöyle parçalayayım. Ama yine tatlı bir şey sürülmüş üzerine. Yani genel olarak hepsinde bir tatlılık var aslında. Öyle güzel.
Afiyet olsun.
Neymiş?
Bir sürü paket yapmışlar. Yani sırf dış yıkama ekspres bir şekilde alırsan 20-25 pound gibi bir şey galiba.
Tamam.
Ondan sonra içerisi falan dahil olmaya başladığı zaman, içerisi derken çok orada da bölümler var.
Onu da mı bölmüşler?
Böyle halıyı yıkarsa şu kadar, camı da silerse bu kadar falan gibi, içeriden camı da silerse falan gibi paketler hazırlamışlar.
Ay yok. Wow.
En büyük paket 100 pound'a kadar gidiyor böyle. Kırılımlar en ekspresi işte 15, 20, 25, 30, 35 diye böyle paketler hazırlamışlar. Sanki bir 25-30'luk paketten alıp bırakabilirim hakikaten. Ama bunun yanı sıra vale hizmeti de sağlıyor aslında. Bir sürü arabanı orada tutuyor ya, ona da bir para alıyor.
Aynen.
Sen içerisinde beklerken yıkayıp çıkacaksan onu ekspres diye tanımlamış. 10 pound mu ne? O hemen dışını yıkatıp çıkabiliyorsun.
Şuraya ben seninle hafta sonu aktivitesi yapmaya şeyim.
Araba yıkama mı hafta sonu artık?
Evet. <laughs> Varım.
O öyle köpüklü. Mayolarımızı giyeriz.
Aynen.
Köpüklü araba yıkama şeyi.
<laughs>
Seksi olur.
Aynen.
İyi zamanda gelmişiz biz ya bu arada. Kuyruk bayağı uzadı. Bir de puanlama yapalım Gözde ya. Geçen sefer olduğu gibi. Kaç puan verirsin overall'da?
Ben buraya galiba 8 falan veriyorum.
8 veriyorsun. Sword of Sophia senin için daha iyi bir deneyimdi.
Galiba.
Croissantlar konusunda haklısın. Croissantları ben de Sword of Sophia'nın daha başarılı buluyorum. Ama buradaki başka özel tatlar.
Ya evet. Hani daha orijinal şeyler var tabii ki. Hani çok subjektif yani.
Evet, burası da orijinallik açısından.
Evet, çok çeşit var.
Ya ben de orijinal işte birkaç tane ürününe 10 veririm zaten.
Evet.
Ama çok arada ürünleri de var böyle 7-8 gibi tanımlayabileceğim. Ama kahvesi falan güzel. Ama overall'da ben de 9 vereceğim aslında. Sen de 8 verdin. Hadi kanaatten 8,5 yapalım biz bunu.
Ya bu arada hamur mamur çok güzel açmışlar tabii ki yani. Çok çok güzel.
Evet. Hı hı.
Sadece mesela ben çok hani tatlıcı bir insan değilim. Her şey çok tatlı geldi ağzıma.
Evet, sen tuzlu ve ekşi tatları daha çok seviyorsun aslında.
Aynen.
Evet.
Ama mesela senin için hani muhtemelen sen o yüzden daha çok <laughs> sevmiş olabilirsin.
Evet. Ben tatlıcıyım biraz ya. Tipimden de belli olduğu gibi. Hemen bir dakika mesafede de bu parka varıyorsunuz. Geçen sefer de geldiğimizde arkadaşlarımızla ürünlerimizi alıp şurada işte banklar falan var. Oralarda falan oturmuştuk. Şöyle çayır çimen. Bugün de hava güzel ama yine de bir esiyor. Bir serinlik de var.
Evet, güneş açtı tekrardan.
Aynen. Bankta ısınmış.
Popomuzu ısıtıyor değil mi?
Evet, çok iyi.
Yanına köpek geldi. Sev sev. Evet sevgili dostlar, veda edelim. Bu parkın diğer ucu da aslında Broadway Market'a doğru bağlanıyor. Orası da hafta sonu çok keyifli bir bölge. Hemen onun da yanında kanal var. Kanaldan da yürüyerek Victoria Park'a falan ulaşabiliyorsunuz. Böyle birçok opsiyonun bir arada bulunduğu bir bölge. London Fields bölgesinde turistik olarak buyurun gelin ziyaret edin mutlaka. Teşekkür ediyorum Gözdeciğim. Afiyet olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bizim şekerimiz yükseldi biraz. Bir parça <laughs> uyuyabiliriz belki çimlere yatıp.
Uyuyacağız çünkü.
Dostlar teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın, zil var zile basın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.